Merhaba arkadaşlar. Bugün Crysis bir Remastered'dan bahsedeceğiz.
Remastered'de bir. Aynı oyun zaten.
Ha.
Sadece işte. Yani görüntüsü biraz değişmiş o kadar.
Ya.
Aynı oyun neredeyse.
Oh.
Yani Crysis bir. Öncelikle belirtelim. Biz pek sevmiyoruz. <laughs> Biraz gömme videosu olacak.
Ya öncelikle de şunu söyleyeyim. Crysis bir Türk oyunu değildir.
Evet.
Bunu Türk oyunu zannedenler yüzünden oyun çok seviliyor.
Çok fazla var.
<laughs> Alakası yok. Sırf ilk seslendirilen Türkçe şey oyun olduğu için millet onu Türk oyunu zannediyor.
Ya bir de şey var. Oyunun çalışanlarında Türk var. Görüyorsunuz. Hani o yüzden Türk oyunu sanılıyor biraz da.
Evet.
İşte Crysis, Crytek'in başındaki adam Türk değil. Yani Crysis yapan adam Türk değil. Bir sürü yabancı var orada. Neyse. Bence gameplay'i çok kötü bir oyun.
Ee, yani bence abartılmış bir oyun.
Kesinlikle. Bir de Türkiye'de bir de Türkiye'de oyun kültürü zayıf olduğu için hani hikayeli oyun oynayan çok yok ya.
Gereksiz abartılmış bir oyun. Hani şey gözüyle bakıyorum, tamam mı?
A-
Hani çıktığı zamana göre güzel bir oyun muydu diye düşünüyorum.
Sadece grafik. Onun dışında her şey çok kötü bence.
Yani sıradan bir hikayeye sahip olan bir oyun.
Zamanına göre bile.
Yani F P S shooter oyunu yani. Ne bekliyor?
Gameplay zamanına göre bile kötü.
Evet.
Kötü bir oyun.
Yap- yapay zeka çok kötü.
Yapay zeka yok. <laughs> Sıfır.
Nerede yani?
Gizlilik mekaniği eklemiş. Oyun gizlilik odaklı olması gereken bir oyun aslında istersen. Nano Suit vermiş sana, gizlilik var demiş. Bunu ön plana koymuş ama düşmanın yapay zekası yok.
Ya Nanus ya ya Crysis bilmeyen yoktur zaten.
Gizli öldürme bile yok oyunda.
dört modu var. Hızlı gitme, güç, zırh ve görünmezlik.
Hep
Görünmezlik işe yaramıyor ki oyunda.
gizli öldürme tuşu yok la. Adamın arkasına gidip o da her, onu da herkes görüyor zaten.
O adamı yakalıyorsun, atıyorsun. Bu kadar. Ölmüyor da zaten. He, ölmüyor ki adam.
Yani gizli öldürme mekaniği yok. Gizlilik zaten yok. Dağın başındasın. Bir kişi ve çok uzaktan görebiliyorlar bu arada. Çalın arasındasın. Hepsi bir anda aynı anda sana dönüyor. Lan nasıl oluyor? <laughs> Yani sıfır.
Çünkü yapay zeka öl yok neredeyse. Yok yani.
Yapay zeka sıfır. Gizlilik yok.
Ya bak.
Oyun zor. Bir anda canı sıfıra iniyor. Suit hissettirmeyen bir oyun. Suit olduğunu ama oluyor, oluyor ama hissetmiyorsun. Zırh bir anda tükeniyor. Enerji bir anda tükeniyor. Koşunca da aynı. Gizlilik de hemen tükeniyor.
Ya bak. Hissettiğiniz iki.
İki.
İki de hissediyorsun. Ama şu anda ikiden biz bahsediyoruz. Biz birden bahsediyoruz.
Evet.
Hani ana karakter, ana karakterimiz Nomad.
Çok silik. Bir şey yok.
Yani bir şey sıradan bir asker işte hani. Ne bekleyebilirsin ki fazlasıyla hani bu seriye ben çocukken bağlıyken Nomad'i önemsiyordum ama sonradan yani şu yaşa geldik. Tekrar oynadığım zaman fark ettim ki Nomad silik bir karakter yani.
Yani yan karakterler daha öne çıkıyor.
Ya,
Psikopat olan bir de neydi? Prophet mi?
Prophet.
Prophet ve psikopat olan falan daha çok öne çıkıyor.
Evet.
Bunlar daha önemli karakterler aslında. Bizim ana karakter çok silik yani.
Ya ilk, ilk başı bak ilk başları komple geçiyorum, tamam mı?
Hiçbir şey yok.
Kore askerleriyle Kore askerlerine karşı savaştığımız, onların e, ada halkını katletmeleri falan filan, e, adada uzaylıların bulunması, bunları e, Korelilerin ele geçirmeye çalışmaları falan filan, bu kısımları komple geçiyorum.
Dağ faslında geçtikten sonra bir anda ortalık kutuplara dönüyor ya. Makineler uyanıyor, dağ yarılıyor, devasa bir silahmış meğersem dağ falan filan.
Evet.
O kısımlara kadar oyun orta yani güzel bir gameplay sunmuyor kesinlikle. Hani bir anda oyun şeye dönüyor, Battlefield'a dönüyor.
Düşmanlar mermi süngeri.
Tank kullanıyoruz, helikopter kullanıyoruz falan.
Ha evet.
Oyun bir anda buna dönüşüyor.
Ya dönüşmese de sıkıyor çünkü düşmanlar mermi süngeri.
Ha.
Yapay zeka yok, gameplay, vuruş falan kötü.
Hayır, oyunun zaten o, olayı direkt şey ya. Hani bok var. Anasının nikahında nerede olduğu belli olmayan bir adaya o halkı Koreliler katlediyor diye Amerika'sı bir anda geliyor.
Ya kahraman Amerika.
Kahraman Amerika.
Klasik. <laughs>
Bok var. Sana ne lan? Amerika direkt bir de hani deneysel. Deneysel suitleri denemek amacıyla operasyon düzenliyoruz. Korelilere karşı savaşacağız. Ama Korelilerin de nereden hikmetse buldularsa çakma nano suite'i var amına koyayım. <laughs>
Evet. <laughs>
Ucuz, bir de şey diyorlar ya fark ettikten sonra. Ucuz bir kopya oldukları belli efendim.
O yüzden biz daha çok gülüyoruz.
Evet.
<laughs> Asıl bizimki çakma gibi.
<laughs> Bayağı da dayanıklar yani. Güzel güzel çakmaymış yani.
Kafayı bayağı sıkmak gerekiyor.
Nasıl buldular? Neyse ya işte. Yani oyunun zaten daha ortalarındayken Prophet uzaylılar tarafından kaçırılıyor ve bir anda ortadan kayboluyor. Kutu işte dağ, dağın içinden çıktıktan sonra, şeye geçtikten sonra falan da, e, donmuş olan bir kasabaya ilerliyor. Bir anda Prophet elinde devasa bir <laughs> silahla ortaya çıkıyor. Neymiş? Uzaylılar, uzaylılardan birinden söküp kendi, kendi silahını yapmış.
Sonra bize veriyor.
Ha. Sonra bir anda donuyorum, ölüyorum.
Donuyorum diyor.
<laughs> Elinde de küçük bir şeyle, silahla böyle dolaşıyor.
<laughs> Bakıcılık yapıyor sonra.
Bakıcılık yapıyor o zaman. Ama bak Remastered'da çıkarılan bir sahne. Helikopter sekans. Helikopter kullandığınız bir bölüm vardı. Ki ben gereksiz güzel buluyorum. Helikopter kullanmayı çok seviyorum oyunlarda ama. Onu çıkarmışlar. Remastered'da yok ama.
Helikopteri sen mi sürüyorsun yoksa makinalıyı mı kullanıyorsun?
Sürüyoruz.
Sürüyorsun.
Sürüyoruz direkt.
Oo.
O sekans komple çıkarmış. Orijinalinde var. Remastered'dan çıkarmışlar orayı.
Niye yapmışlar ki acaba?
Ne, neyse ne yapmışlar işte. Saçma sapan, sonra zaten oyunun sonunda devasa yaratığı yen bitti gitti. Sonra evet inanılmaz bug'lı.
Orası da çok bug'lı. Son boss aşırı bug'lı.
Remastered, Remastered'da bu arada. Son orijinalinde öyle bir şey yoktu. Çok Remastered çok kötü o konuda yani.
Remastered'ı çok kötü bug'lı bence.
İnanılmaz bug'lı ya. Zaten yorumlara falan filan da bakarsınız siz. İnanılmaz kötü yorumları var oyunun.
Ya oyunun sonu aşırı basit bitiyor.
Evet.
Konu aşırı basit. Uzaylılar istila ediyor.
Yani Pro, Prophet ha adaya adaya şey diyor ya yani generale diyor.
Kahraman Amerika kurtarıyor. Yani.
General de tam odun kafalı bir orospu çocuğu yani. <laughs> Bütün generaller mi filmlerde böyle oluyor?
<laughs>
Atom bombasıyla çözebiliriz bence. Doktor diyor ya enerji emiyorlar. Bence yapmayın. Boş ver ya atalım.
Harbi.
Atıyor, bütün enerji emiyor şeyler.
Hepsi bombalama peşinde ama.
Hepsi bok var. Her yere atom bombası atalım amına koyayım. Ço- sorun çözülür değil mi? Neyse.
Ee, Prophet da hani şeyden önce, atom bombası atılmadan önce adaya gidiyor. Nasıl hayatta kaldıysan amına koyayım ya. Atom bombasına hayatta kalmış Prophet. Nanosuit, gerçek Nanosuit onda pezevenk yani.
Yani evet.
Onda hayatta kalıyor. Oyunun sonunda zaten helikoptere binip şeye gidiyor. Prophet'ı kurtarmaya adaya geri dönüyoruz. Orada ne oldu belirsiz. Nomad ölüyor. Doktor da ölüyor. Geriye bir tek o psikopat kalıyor. Adını da unuttum.
Onu da Warhead'de oynuyorsun. Ara, ara oyun.
Ha, Warhead'de oynadığımız ara oyun.
O, o işte bir de görmediğimiz kısımlarda ne yaptığını görüyoruz.
üç, üçte de görüyoruz o karakteri. Ha.
O da remastered paketinde yok.
Yok.
Ben onu oynayamadım.
P C'de, P C'de yani zor bulursunuz. Bu kadar yani.
Yani inanılmaz klişe bir hikaye.
Ya
İnanılmaz norm, normal bir sunum.
normal bir sunum. Yani Kahraman Amerika.
Sadece küfür ediyorlar falan. Oralar zevkli.
Kahraman Amerika evet bir anda geliyor Korelilere orospu çocuğu falan <laughs> diyor. O kısımlara gülüyorsun sadece.
Oralar zevkli.
Bu İngiliz
Dublajlar kötü. Yani çok yapmacık duruyor.
sırf sana söylediğim gibi sırf Türkçe olduğu için bile seviyor.
Hollywood filmi gibi duruyor.
Bu kadar. Başka bir sebebi yok oyun.
Ya bir de Türkiye'de oyun kültürü çok zayıf olduğu için bunu oynayan insanların çoğu, hani oyun kültürü zayıf insanlar, hani online böyle Metin iki falan bu tür şeyler oynayan adamlar hikaye olarak bunu oynuyor. O çok güzel oyunmuş diyor.
Ha.
Ben böyle düşünüyorum. E yoksa böyle yüzlerce binlerce hikayeli oyun bitiren adam bunu başyapıt görmesi ben imkan vermiyorum açıkçası.
Başyapıt görmelerinin tek sebebinin bu yüzden işte hani bayrak sallıyorlar bir anda görünce.
Yani gameplay çok kötü.
Ah.
Yani grafikleri sadece iyi. Bu oyun hakkında diyebileceğim tek iyi şey bu olur benim.
Evet yani hikaye ya kısaca bak şöyle e, şey yapıyorum, özetliyorum, tamam mı? Hikaye zayıf, gameplay kötü, atmosfer meh, meh,
Meh evet. Şey güzel, gemi su altı güzeldi ama orası çok karışıktı yani.
ha, vur, vuruş hissiyatı sünger gibi, çok kötü, inanılmaz kötü.
Çok kötü. Dönemin çok gerisinde.
Yani bu oyun e, ne kadar küçükken sevsem de, sırf sevmemin sebebi de söylediğim gibi, e, ben bu oyuna ancak beş veririm.
Aynen.
Yapabileceğim bir şey yok. İkinci oyunu da başka bir zaman, üçüncü oyunu da başka bir zaman te- duruma göre değerlendiririz.
İkinci oyun buna göre, ikinci oyun buna göre çok daha iyi. Eksiklerini tamamlamış.
Kesinlikle. Neyse, bugün Crysis bir ve Crysis bir Remastered incelemesi gibi karışık bir inceleme oldu.
Dan bahsettik. Gömme videosu oldu biraz.
Görmedim. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs> Hoşçakalın.